Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şey deniyorum. Her böyle bir şeyler, yeni, yeni gördüğüm şeyler deneyeceğim. Annem dün değil. Dün müydü? Yok, dün değil. Diğer gün un helvası yaptı. Ben de hiç yemedim. Tadına bile bakmadım. Sırf sizin için bu videoyu çekeceğim için biraz soğumasını bekledim. İki gün geçti aradan ve doğum günümde helvamı yiyorum. Un helvasıymış. Bakalım tadına. Ama ben böyle kolay kolay tatları beğenmeyebiliyorum ama yine de deneyeceğim. Çok güzel. <laughs> Deniyorum. Hmm, çok güzel. Hmm, çok güzel arkadaşlar. Ağzında ağzınıza ezince çok güzel oluyor. Sizin de denemişsiniz, denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel. Bana güvenebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yeni video sizin için çok farklı bir video yayında olacak.